Gençler merhabalar. Büyüme ve gelişme konusuyla devam ediyoruz. Embriyonik örtüleri ele alacağız. Embriyonik örtülerde e, eski zamanlarda, yani önceki sistemde, L Y S sisteminde soru tarzı gelmiştir. O yüzden e, yapı olarak bakmakta fayda var. Yani görevleri nedir, necidir, onları bilmekte fayda var diyelim ve başlayalım. Şimdi embriyonik örtülerde önceden e, kuş, sürüngen, memelerin karşılaştırması yapılıyordu. Ayrı ayrı söyleniyordu. Ama şu kısım artık fazla, yani daha doğrusu müfredattan kalktığı için sallamıyoruz. Yani kuş ve sürüngen değil de bizim için memeliler önemli diyoruz. Çünkü insanda üreme ve büyüme gelişme konusu olduğu için sallanmıyor bura. Gene bir göz aşinalığı olsun diye koymak istedim. Kuş ve sürüngen kısmında kabuk kısmını görüyoruz ama plasentalı memelilerde böyle bir yapı yok. Çünkü biz yumurtadan çıkmıyoruz diyelim. Ee, göbek kordonu dediğimiz kavramda plasentalı memelilerde plasentadan geçen moleküller embriyoya geçiş için şurada bir köprü gibi değerlendirelim. Göbek kordonunda kuş ve sürüngende bulunmuyor. Şimdi yapılara bakalım, embriyonik örtülere. Amniyon zarı var. Kısa bir açıklama yapalım. E, mekanik etkilerden koruma. İçerisinde şu embriyon içerisinde e, dışını saran zarımız, şu pembe görünüşlü zarımızın ne yapacak? Tamamen embriyoyu saracak. İçerisinde sıvı var gençler. Bu sıvı herhangi bir baskı yapıldığında embriyoyu koruyacak. Anlaşıldı. Allantois alıcı. Şu kelimeden dikkat edin, şu heceden al. Ne alıyor abi? Metabolik artıkları alıyor. Depolama işi var. Anlaşıldı. Vitellus verici. V kelimesinden verici diyoruz. Ne verecek? Besin verecek. Embriyonun gelişimi için gerekli besinleri verecek. Koryon ise gaz alışverişini sağlayacak gençler. Bir canlının e, vitellusu, mesela yumurtlayan canlılarda işte kuş ve sürüngende vitellus miktarı fazla olacak. Önceden böyle sorular vardı. Diyorlardı ki işte memelide, kuşta, sürüngende veya işte balıkta, e, kurbağada ne gibi durumlar, vitellus miktarları nasıl olur? Hadi bir karşılaştırın diye sorular geliyordu. Şimdi öyle değil. Artık sadece insanla uğraştığımız için gerek yok diyoruz ama genel bilgi verelim. Vitellus miktarı fazla olması lazım bu e, kuş ve sürüngende. Çünkü adamın embriyosu yumurtada büyüyor. Mecburen e, o yumurtadan çıkana kadarki süreçte vitellus verecek o besini. Anlaşıldı. Şimdi tek tek bakalım. Amniyon zarından başlıyorum. Amniyon zarını dışarıdan kuşatan bir zar. İçerisinde sıvı var dedik. Mekanik etkilere karşı embriyoyu koruyor. Bu sıvıyı embriyo ve amniyon zarı ortak bir şekilde salgılama durumu gerçekleşiyor. Amniyosentez diye bir kavram söyleyeceğiz ileride ama gene de bir açıklama yapmak istiyorum. Amniyosentez dediğimiz kavramda embriyo büyürken sonuç olarak bazı hücreler kopabilir. Yani e, Amniyon sıvısı içerisine geçebilir. Oraya e, D N A sonuç olarak hücrenin geçecek, embriyonun geçecek. Ve bu şekilde o sıvıdan e, bir kültür ortamı yapıldığında çocukta, embriyoda bir sıkıntı var mı yok mu, genetik yapısında bir sıkıntı var mı yok mu anlaşılabiliyor. İleride bu çok üst boyutlara ulaşacak. Belki e, nanoteknolojik robotlar vasıtasıyla, bu hayali gibi geliyor ama ne olacağı belli değil. on, on beş, yirmi sene sonra bu dediğim olaylar belki olabilir. E, nanoteknolojik robotlarla ilgili olan mesela insülin geniyle alakalı, insülinde bir sıkıntı var. Nanoteknolojik robotlar vasıtasıyla o çocuğa aktarılabilecek gibi falan, yani bayağı üst boyut ama olsun, gene hiçbir şey e, son değildir diyelim. Öyle bir kamu spotu yapalım diyelim. Şimdi allantois dediğimiz kavrama geldik. Allantois ne yapıyordu? Alıcı diyoruz. Ne alacak? Metabolik artıkları toplayacak, orada durduracak. Ayrıca allantoisin koryonla birlikte bir gaz alışverişi görevi bulunmakta. Koryonun diğer bir, e, allantoisin diğer bir görevi ise plasenta memelilerde göbek kordonu atar ve toplar damarları oluşturma diye bir görev var. Tamam, plasentalı memelilerde özellik bu. Çünkü e, plasentalı memelilerde göbek kordonu ne yapacak? Alışverişte etkili bir yapı. Onu toplama değil de, depolama değil de anneye verme. Anne de onu ne yapacak? Dışarıya atacak. Yani anne senin böbreğin, anne senin işte solunum, akciğerlerin hepsi ne yapıyor? Sağlıyor. Anlaşıldı. Vitellus'a baktığımızda ise verici demiştik. Ne veriyordu? Embriyona besin veriyordu. Bu şekilde bir durum var. Plasentalı memelilerde bu kese küçük. Mantığı da şu. E, plasentam var. Anneden çocuğa, embriyoya rahat bir şekilde geçiş yapabilecek bir göbek kordonum oluşuyor. E ben niye vitellus'u o kadar büyük bir şekilde tutayım ki? Zaten sonradan anneden e, besinler gelecek. O yüzden küçük bir yapıda. Tamam, hatta körelmiş falan denir yani. E, embriyonun ihtiyacını plasenta ile anneden ne yapacağız? Sağlayacağız dedik. Koryona geldik. Koryonda en dış tabakada yapı gaz alışverişi sağlıyor diyelim. Kabuğun hemen altında yumurtayı haşladığında o kabuk kısmı işte koryon. Tamam. Plasentalı memelilerde e, ne yapacak? Plasentanın yapımına katılacak gençler. Bu da ayrı bir nokta. Kim katılıyor abi? Koryon katılıyor. Anlaşıldı. Dikkat edilmesi gereken kısım burada. Embriyonik örtülerle alakalı söyleyeceğim kısım da bu kadar gençler. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kolay gelsin.